Evet, gece karnı acıkanlara benim gibi şöyle iki yumurta kırabilir. Acı biberli misler gibi. Geç kahvaltı ettiğim için gece karnım acıkıyor. Ya çay ya da yumurta. Bu gece yumurtayı tercih ettik. Şöyle biberlerimi yakıyorum. Yumurtalarımı da biberler piştikten sonra koyuyorum. Yani biberler yanacak, siyaya dönecek. Evet. Peynir suyumdan ekşimik yapıyorum. Arada hep karıştırıyorum. Dibi tutmasın. Burada da karnım acıktı. Yumurta pişiriyorum. Bu gece mutfaktayım. Bir tarafta peynirimi süzdürüyorum. Ekşimi, ekşimiğimi kestiriyorum. Ve hemen atıştırmalıkta yumurta pişiriyorum. Tavaya alalım. Daha fazla yanmasınlar. Şöyle bir tabak çıkarıyorum. Biberleri çıkaracağım içinden. Yumurtayı üstüne koyarsak biberler yumuşar. Ben de yumuşamasını istemiyorum. Bir tanesi musluğun üstüne gitti. Tuzumu da alayım. Tuzu almamışım. Biberler koktu. Evet, tavamı koydum. Yumurtaları da koyuyorum. Tuzumu da veriyorum. Ben yumurtayı pişirirken ilk önce şöyle beyazlarını pişiriyorum. Daha sonra sarılarını. Alüminyum tava sağlıksız biliyorum ama yumurtayı çok güzel pişiriyor. Kabarıyor yumurta alüminyum tavada. Çelik tavada denedim. Tefal'de deniyorum ama bu alüminyumdaki gibi hiçbirisi kabarmıyor. Şöyle son zaman sarısını da böyle yapıyorum.
Evet. Yumurtamız oldu. Şimdi biberlerini verebiliriz üstüne. Alıyorum. Masama getiriyorum. Masamda da peynirim, zeytinim, domatesim. Şöyle ekmeğim. Televizyonumu da açtım. Bir taraftan ekşimeyi yapalım. Bir taraftan da yumurtamızı yiyelim. Daha kaynamaya başlamadı. Bunları buraya koyuyorum. Peynir bulaşıkları gece ses olmasın, sabah makineye koyarız. Rahatsız etmeyelim komşularımızı. Burada da mucizemin çiçeği hep açıyor anneannesine. Oğlum süt almış bu gece beş kilo. Eşim almış on kilo. Ben de onlardan peynir yaptım. Peynirim süzgeçte süzülüyor. Suyundan da ekşimek yapıyorum. Kumandamızı da alalım. Gece biraz biz de keyif yapalım. Camı açtım. Yumurta pişirdiğim için. Biz de bu yemeğe yat geber. İyi, iyi geber mi? Yat geber yemeği mi de-, derler. Gece yediğin zaman. Yat geber yemeği, evet. Canım istedi şöyle güzel güzel atıştıralım biraz. Bugün bir kahvaltıylayım da. Yemek yemedim. Hmm, acı biberlerim de çok şahane. Harika. Bizim mutfağında gece de çalışma var. Hiç bitmiyor çalışmalar. Bu peynirle ekşimek videomu artık yarın paylaşırım sizlerle.
Sabaha kadar ancak olur peynirim. Şeklini alır. Tuzunu veririm. Sabaha da sizlerle paylaşırım. Ekşimeğim de daha kaynayacak, kesilecek. Yani belli bir süreleri var. Peynir, zeytin en güzel atıştırmalık. Ekşimeği karıştırmam lazım. Korkuyorum dibini tutturacağım diye. Daha yeni yeni başladı kaynamaya. Başlamış kesilmeye. Normal sütten de ben ekşimik yapıyorum. O daha tatlı oluyor. Sütün içine biraz yoğurt katıyorum, tuz katıyorum. Biraz da limon sıkıyorum. Mis gibi süt ekşimi oluyor. Ekşi yoğurtlardan da yapıyorum. Yani ziyan etmek yok bizde. Kanalımızı da açalım şöyle. Bir taraftan seyredelim. Bir taraftan da yemeğimizi yiyelim. Tuzu az olmuş yumurtamın. Şöyle bandıralım. Bandırmadan tadı çıkmaz. Ekmeğimizi illa banacağız. Hı, bereketi dışarı taştı. Biberler harika yalnız. Acılıkları. Bunlar hep annemin bahçeden. Ben burada videoyu kapatıyorum. Yumurtamı yemeye devam ediyorum. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Domateslerimi kesmedim, daha keseceğim.